Of, ananı avradını. Puh, Allah belanı vermesin. Nereden kim vurdu beni ya? Ben ne yapayım ya? Ben takımı daha nasıl taşıyayım? Herkes ölmüş abi. Arkadaşlar hepinize selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks'ta harikalar yaratmaya çalışacağız efendim diyorum. İyi seyirler. Hemen şöyle hocam. Tak, montaja ne gerek var diyorum, selamlar. Gördüğünüz üzere yine hayvani bir hesabım var. Hani şuradan bütün tankları bana açtırtmayın. Şekil yapmayın, tamam mı? Gerekirse biz buradan onuncu seviyelerden böyle hani adamın, tamam mı? Hani adamın, anladın? Hani şun şey yeter artık, ben yorum yapmak istemiyorum. Hani böyle tanklarla da oynamak var. Oynayabiliriz. Oynamak isterdim. Ama neden biliyor musunuz? Karşınıza da böyle oyuncular geliyor. Ee, öyle olunca da şey oluyor. Hani şey ee, vuruyorlar onlar bizi. Hani challenger'lar ya onlar. Öyle düşününce öyle oluyor. Yemiyor. O yüzden seviye iki takılacağım. Arkadaşlar bakalım neler yapacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Ki illaki hepiniz oynamışsınızdır diye düşünüyorum. Tamamen Türkçe arayüze sahip. Ee, zaten bir tane gemi videosu daha çekmiştim. Aynı firmadan çıkma bir oyun. Açıklama kısmında oyunu indirme linki ve bir tane kod koyacağım. Oradan siz de oyunu indirebilirsiniz. İndirip bana destek olabilirsiniz. Kodu kullanırsanız hemen kopya çekiyorum. TANKTASTIC kodu var altta. yedi günlük premium, beş yüz altın, T yüz yirmi yedi tank ve bir adet boş garaj slotu kazanabiliyorsunuz hocam. Haberiniz olsun. O da benden size hediye. Kameram bakıyorum güzel yerde ya, sıkıntı yok. Her şey tatlı şu anda. Benim aldığım tank arkadaşlar birazcık daha şey. Yavaş kardeşim, tamam. Oo, üç seviye falan gelmiş oğlum. Taramalı hocam. Tık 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 tık. Bak arkadaşlar sıkıyor bence. Şu Wolverine'in tanktan alabilirdim ya. Wolverine'in tank neymiş abi? Kanki neyi gördün, neye sıkıyorsun? Ben şu Wolverine'de takılsam ne olur? Aha. Kritik isabet. Deldi geçti. Birazcık göster kafanı be bana. Oğlum bizim, bizim bir tane patladı. Wolverine'e gitsem. Arkadan bir taktik yapsak.
Onun böyle bir açını bulamam değil mi orada? Geliyorum Wolverine. Wolverine yok etti oğlum. Helal olsun sana. Dur ben bu pampamla onun tankını beğendim. O pampamla burayı yok ederiz ya. Tom Tom. Ne oldu sana Tom Tom? Arkalıyoruz Wolverine kardeşimle. Bak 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 bak. Anam anam anam. Of. Hadi eyvallah karşım. Öyle şekil yapmayacaksın, tamam mı oradan? Wolverine nerede? Wolverine altmış yedi. Ama orada bir arkadaş daha var. Bana fokuslanma oradan. Oradan bana fokuslanamazsın. Oradan öyle bir atış yok. Ay! Oğlum var ya, ikisi de bana fokuslandı, bekliyor ha. Şunun namlu bana mı çevirin? Hayır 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 hayır. Lan sıkma. Ananı avradını. Yardıma ihtiyacım var. Arkadaşlar. Oğlum Wolverine gitti. Mayday. Sıkıştım. Nereden yedim? Patlatacaksınız değil mi beni? Puh, Allah belanı vermesin. Wolverine oynayacağın tanka Wolverine. Oynayacağın tanka. Dön garaja, geri dön. Rezil etti bizi ya. Adama güvendik, nerelere getirdi bizi be. Dur Allah'ını seversen ya. Bırak savaşta onu ya. Nerede benim tankım ya? Şurada benim bir tankım vardı abi. Bu muydu? Yok bu değil abi. Racer mıydı? Yok bu da değil. Ha, Combat Car, Combat Car.
İşte pozisyon çok önemli bu oyunda. Genellikle arkadaşlar mesela uzak menzilli böyle ağır top atanlar var falan filan. Hani çok değişik tanklar var. Biri base'e kuruluyor, bütün neredeyse haritayı atabiliyor. Böyle hava atar gibi bir şey. Ee, hasarı o kadar orta bir seviyede falan. Ama yakın mesafede hiçbir şey yapamıyor. Oyunda da bayağı oyuncu var böyle tak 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 buluyor oyun. Bayağı oynanan bir oyun. Ha bu sefer seviye üç yok. Hep seviye iki. Herkes seviye iki şu an. Ben böyle taramalı makineleri daha çok seviyorum. Mesela bin üç yüz elli mermim var. Tırr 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 tarıyoruz. Güzel pozisyonda oynarsak güzel bir şeyler yapabiliriz. Niye herkes soldan gidiyor abi? Lan sakin olun. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Eee. From aşağı. Dur bakayım. Göster, azıcık göster. Hani lan? Nasıl topukladılar? Nasıl topukladılar? Hocam rushlıyorum ben ya. O da patladı. Kim fokuslanıyor? Oba! Hocam biz de sıkıyoruz. Biz de sıktık hocam. Hocam kalmadı. H P kalmadı. Hayır hayır hayır, kim fokusluyor lütfen. Nereden kim vurdu beni ya? Cracer iki.
Abi nasıl satıyorum? Nasıl satıyorum? Garaja geri dön abi. Dön garaja. Dön garaja geri dön. Dön lanet olsun. Bu ne? Burada light tank. Tamam. Ve bununla gidiyorum abi. Eski feederlardan kim kaldı? Ben tank kullanmamalıymışım. Ha şimdi mesela bizim takımda birler var nedense. Karşıda hiçbir yok. Anam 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 savaşa bak. Bayrak kapmaca. Bayrağı aşağı yardıracağız. Onlar da karşı bayırda herhalde. Aynen öyle. Aşağıda başlayanlar da var. Aha motor çalıştı. Hazır mıyız takım? İnanıyorum oğlum hepinize. Bu savaş bizim ulan. Şu bayrağı almaya çalışacağız herhalde. Yardırın aslanlarım. Nereden fokuslandın? Nereden? Oo, holy shit. Holy shit. Baba sildi, baba sildi. Baba sildi. Göster bakayım kafayı. Hop hop hop. Güzel atış tabii, yok ettim. Yüzde ikisi var ya şunun. Easy hocam. Şu yüzde iki patlatamadı. Şurada bir tanesi görüş alanımızdan çıktı.
Hadi bakayım. İşini bitirdik ha baba. Öyle şekil yapmayacaksın. Allah belanı vermesin. Of. Abi nereden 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 yiyoruz? Arkadan gelmiş. Abi ne ne yapayım ben şimdi? Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Ben ne yapayım ya? Ben takımı daha nasıl taşıyayım? Herkes ölmüş abi. Takım cevap ver ya. Bir tane dost bulamadım abi. Etrafıma baktım düşman. Önüme baktım düşman. Arkama baktım düşman. Soluma baktım düşman. Ve babanın performansına bak. Yok etmiş baba. Nasıl yenilgi hocam ya? Nasıl yenilgi ya? Böyle yenilgi olmaz olsun ya. Hani tak tak, oha kaçıncı seviyeler geldi. Bir ben ikinci seviyeyim maçta abi. Ya çıkıyorum bu maçtan oğlum. Tanklara bak oğlum. Abi başlamasın ya. Garaja geri dön. Oynamam abi onlarla. Ne oynayacağım? doksan bir vuruyormuş bu. Şununla oynayayım ya. Ya da bu iyi, bu iyi. Abi seviyeme göre eşleştirir misin acaba? Rica etsem. Hani seviyeme göre versen birazcık daha iyi bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Hani baba tarıyor. Baba yok ediyor zaten. Bakayım abi. Evet, üçüncü seviyeler full. iki var mı? Bizde de var, karşıda da var. Tamam, mesela bu daha dengeli. Bunların hepsi üçüncü seviye. Çalıştır motorları. Çalıştır motorları. Takım. Hazır.
Tam olarak buraya gitmem gerekiyor. Hiza şu. Adamların çıktığı nokta o diyeyim. Açıktan alalım abi. Böyle yardıra yardıra gitmen öyle hayra emanet bir şey değil. Demiştim. Anam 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 nasıl aşıyorlar? otuz sekiz var şurada. O da öldü. Umarım arkalanmam diye düşünüyorum. Hedef takım, yardım et takım. Lan hepsi bana saldırıyor. Hadi ev karşım. Baba arkalıyor. Buralar tertemiz abi. Markus yardırdı gidiyor. Neye sıkıyorsun kanki? İnşallah o beni oradan vurmaz. Martin Rip orada. Lukin'e gidiyorum abi ben.
Yok etti oğlum Markus. O da onu yok etti. Kolay mı ne ya? Kolay mı ne ya? E Victory yüzü de gördük. Tank da patlattık. Savaş performansımız da bir efsane. Güzel, güzel. Daha çok sabrın, stratejinin ön planda olduğu bu oyun arkadaşlar. Açıklama kısmından indirip bana destek olabilirsiniz. Ee, bu videonun sponsorlu olduğundan zaten bahsediyorum. Ve illaki anlamışsınızdır da benim söylememe gerek yok. Fakat sponsorlu olan bir videonun, oyunun güzel olduktan sonra bence hiçbir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Ee, bu World of Tanks, işte World of War- Warships, aklıma gelmeyen World of War, Warplane sanırım. Hani bu üç oyunu da ben beğenerek oynamıştım zamanında. Güzeldi. Ee, siz de indirip bana da destek olabilirsiniz. Kod da alt kısımda. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Ayrıca yorum yaparak oyun hakkında da yorumunuz varsa yazmayı unutmayın. Paylaşarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.